Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün kremalı börek var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize önce böreğimizin sosuyla başlıyoruz. Karıştırma kabımıza bir paket krema alıyoruz. Ardından bir şişe sodamızı döküyoruz. Ve bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı alıyoruz. Ve bu malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Sosumuzu hazırladıktan sonra tezgahımıza bir adet yufkamızı alıyoruz. Yufkamızı tezgahımızın üzerine tamamen açtıktan sonra hazırladığımız sosumuzdan yufkanın her tarafına bolca yayıyoruz. Ve fırça yardımıyla sosumuzu dağıtıyoruz. Evet, sosumuzu yufkamızın her yerine sürdükten sonra üzerine ikinci kat yufkamızı seriyoruz. Ve ikinci kat yufkamızı da aynı şekilde sosluyoruz. Evet, yufkalarımın dört katını çıktıktan sonra şimdi sıra geldi beşinci ve son kata. beşinci kat yufkamı da seriyorum. Ancak bu kez üzerine sos sürmüyorum. Bu şekilde sade bırakıyorum. Ve şimdi yufkamı bir kesici yardımıyla öncesinde dört eşit parçaya ayırıyorum. Ve ayırdığım bu her bir parçayı altı, yedi, sekiz eşit parçaya bölüyorum. Evet, şimdi yirmi dört parçaya ayırdığımız böreğimize iç harcını koyacağız. İç harç olarak ben sade peynir kullanıyorum. İsterseniz patates veya farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar alıp peynirlerin geniş kısmına bırakıyorum. Sıra geldi böreklerimizi sarmaya. Ama sarmaya başlamadan öncesinde şu orta kısımlarını kalan sosumla biraz ıslatıyorum ki sardıktan sonra böreklerimin uç kısımları açılmasın. Ve şimdi kenarlarından hiç bükmeden yufkalarımı tıpkı bir kruvasan gibi rulo halinde sarıyorum. Evet ve bu şekilde böreklerimin hepsini tek tek sarıyorum.
Evet, bütün böreklerimizi sardık. Sosumuzdan şöyle yarım su bardağı kadar arttı. Hemen bunun üzerine bir yarım su bardağı kadar da su ekliyoruz. Ardından da yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ve tüm malzemeleri şöyle bir çırpıyoruz. Ardından böreklerimizi alıp her tarafı ıslanana kadar karışımımızın içine batırıyoruz. Ardından ıslattığımız böreğimizi tepsimize alıyoruz. Evet, bütün böreklerimizi ıslatıp tepsimize dizdik. Şimdi fırına gitme zamanı. Evet, böreğimiz fırından çıktı. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş dakika kadar pişirdik. Şimdi bir beş dakika biraz soğumasını bekleyeceğiz. Ardından sıcak sıcak servisini yapacağız. Şimdi sıra geldi böreklerimizin tadına bakmaya. Hemen şöyle bir tanesini alacağım. Bakın öncesinde dışını göstereyim. Dışı çıtır çıtır. İçi gayet güzel, yumuşacık. Bir de tadına bakalım. Hmm, çok güzel. Kesinlikle harika. Kremanın verdiği lezzet kesinlikle muhteşem. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.